Necip Fazıl'a ait bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Olanları bulalım. Niteleme sıfatı. Biliyorsunuz isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Örneğini buluyorum. İmtihan burada isim. Soruyorum nasıl imtihan? Ağır imtihan. Burası ne oldu? Burası niteleme sıfatı oldu. B seçeneğini geçtim. Kurallı birleşik sıfat. Bu şiirde bunun örneği var dizelerde. Hemen bir tane benzer örnek yapalım. Örneğimiz şu olsun. Renkli gözlü, renkli gözlü çocuklar. Renkli gözlü çocuklar. Çocuklar bir isim. Sorumu soruyorum. Nasıl çocuklar? Renkli gözlü. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Kurallı birleşik sıfatlar daima niteleme sıfatı olur ve kurallı birleşik sıfatlar iki ayrı sözcükten oluşur. İki sözcük niteleme sıfatı görevinde olur ve bunlar ayrı yazılmış olur. Şimdi dikkat ederseniz ikinci sözcüğün sonunda bir tane ek var. Bu ek buradaki gibi l, li olabilir, lık, lik olabilir veya sız, siz eki olabilir. Yani yapım eklerinden biri olabilir. Bu eki kaldırdığımda şu geriye kalan iki sözcüğün yani renkli göz sözcüklerinin kendi içerisinde sıfat tamlaması olması gerekir. Nasıl göz? Renkli göz. Bu bir sıfat tamlaması. Herhangi bir sıfat tamlaması olabilir. Niteleme sıfatı olmak zorunda değil. Şimdi burası sıfat tamlaması olduğu için buranın tamamına ne diyoruz? Kurallı birleşik sıfat diyoruz arkadaşlar. Şimdi şiirde örneğine bakalım. Kartal isim. Sorumu soruyorum. Nasıl kartal? Binbir başlı kartal. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Ve bu sözcükler ayrı yazılmış. Hemen buradaki eki atıyorum. Ne kaldı burada? Bin bir baş. Kaç baş? Bin bir baş. Burası kendi içerisinde bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla burası kurallı birleşik sıfat oldu. C seçeneğini geçtik arkadaşlar. Belgisiz sıfat. Şimdi anlamı net olmayan sözcüklere belgisiz sözcük denir ve bunların sıfat olması için bir ismi belirtmesi gerekir. Bu kurallı birleşik sıfatın içerisinde şöyle bir sıfat tamlamamız var. Bin bir baş. Şimdi baş isim. Buradaki bin bir sayı anlamına gelmiyor. Çünkü bu bir sayı olsaydı zaten ayrı yazılmış olurdu. Bu çok anlamına geliyor. Yani belgisiz bir sözcük. Belgisiz sözcükler isimlere sorulacak hangi, kaç, ne kadar sorularından birine yanıt verirse belgisiz sıfat olur. Hemen soruyorum. Kaç baş? Bin bir baş. Bu soruya cevap verdi. Bu bir belgisiz sözcük ve ne oldu şimdi? Belgisiz sıfat oldu. Dolayısıyla D seçeneğini de geçtim. Adlaşmış sıfata bakalım. Bununla ilgili bir örnek verelim. Örnek şu olsun.
Yoksullara yardım eder. Yoksullara yardım eder. Şimdi yoksullara sözcüğünü iki sözcüğe çevirmeye çalışacağım. Dikkatle bakalım. Yoksul insanlara. Yoksul insanlara. Zaten kastedilen budur. Bu iki sözcüğü çözümlüyorum. İnsanlar isim, nasıl insanlar yoksul? Burası bir sıfat. Yani sonuç ne oldu? Bir sıfat tamlaması oldu. Bir sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimizde bir sıfat tamlaması elde edebiliyor isek o sözcüğün kendisi nedir arkadaşlar? Adlaşmış sıfattır. Burada da örneği var. Bakalım. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Başındaki derken başındaki imtihan denmek isteniyor. Onu bir yazalım. Başındaki imtihan. İki sözcüğe çevirdim bu sözcüğü. Bakıyorum. İmtihan isim. Hangi imtihan? Başındaki. Burası bir sıfat. Yani sonuç bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla başındaki ifadesi burada adlaşmış sıfat oldu. Bizim dizelerimizde sayı sıfatına dair bir örnek yok. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.